Trablusgarp ve Balkan yenilgileri. Gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor yüzyılların kadim toprağına. Düğün yok, dernek yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir tüten ocak yok. Bomboş Galatasaray Lisesi'nde. Okul sıraları yaslı İzmir Lisesi'nde. Okul sıraları ağlamaklı Kayseri Lisesi'nde. Çünkü kalem tutan eller okuldan mezun olmadan hayattan tam not alıp mezun olmak için Çanakkale'ye akıyor. Kalem tutan eller silah tutuyor özgürlük aşkına. Ve okullarda yapılırken yoklamalar, isimler okunduğunda hiç ses gelmiyor boş sıralardan. dört yüz elli altı Şaban.
Emret komutanım.
sekiz yüz on yedi Hasan.
Emret komutanım.
iki yüz yetmiş beş Ahmet.
Emret komutanım.
Bu yıl mezun veremedi pek çok lise. Nice İbrahimler, nice Mustafa'lar, nice Eminler, Mehmet olup düştüler toprağa. Vatan aşkına, bayrak aşkına, özgürlük aşkına. Ve okullarda yapılırken yoklamalar, hiç ses gelmedi boş sıralardan.
Buradayız.
on beş Haziran. Sabah üzüm hoşafı. Öğle yok. Akşam yağlı buğday çorbası. yirmi altı Haziran. Sabah yok. Öğle yok. Akşam şekersiz üzüm hoşafı. on sekiz Temmuz. Sabah üzüm hoşafı. Öğle yok. Akşam yok. sekiz Ağustos. Sabah yok. Öğle yok. Akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşülmüştür listenin altına. yirmi bir Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok.
Sonra hepsinin adının başına birer Mehmet eklendi. Mehmet Emin, Mehmet Ziya, Mehmet Bayram. Hepsi aynı oldu ateşin kızıllığına dönerken gökyüzü. Anasına, sevdiğine, yavrusuna bunu diyebilmeyi çok istedi Mehmet Emin. Şimdi bir bileydi anam yeni adımı, saçımı okşar, kulağıma fısıldardı yavaşça. Oy Memiyim, oy benim Mehmetçiğim. Oysa bu sesi bir daha asla duyamayacaklardı. Anafartalar akıyor düşmanın üzerine. Ama nasıl akıyor? Sağanak sağanak. elli yedinci alay saldırıyor kartal misali. Mevzilere sığmıyor ümitler. Bir ümit ki özgürlük, bir ümit ki dünyaya bedel. elli yedinci alay bütün benliğini çılgın çarpışmalarla anafartalarda sınıyor. Anafartalarda kefen gibi sararken toprak, denizin soğuk suyu ile yıkanıyor şehitler. Taşlar dile gelmeyi hiç bu kadar istememişti. Bunca şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa haykırmada toprak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden rahat ve güzel günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Anafartalar cehennem, anafartalar kemiğe dayanan bıçağa direniyor. Bir adam var anafartalarda, şahin bakışlı, kartal duruşlu bir adam. Yarbay Mustafa Kemal bu. İliklerine özgürlüğün kanı dolarken, kalbinde özgürlüğün ateşi tutuşuyor. Ve veriyor emrini Mustafa Kemal. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam gözetliyor Ocean'ı. Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak, özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Haydi kaldırabilirsin iki yüz yetmiş altı kiloluk top güllesini. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Topun hürriyet çığlığı gökyüzünü yırtarken vuruluyor Ocean gövdesinden. Sulara gömülürken Ocean, Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor. Türk askeri Çanakkale'de kıpkızıl kanadıyla hüzün dolaşıyor. Kartallara meydan okuyan ak güvercinlerin cesaretine yoldaş oluyor tek bir sesleri. Hallaç pamuğu gibi atılırken, atılırken mevzilerden Anzak ve İngiliz askerleri, öldürdüğü düşmanının cesedine basmayı ar sayacak kadar mübarek Mehmetçik. Kuşları bile esirken bu vatanın, yaşamayı helal saymıyor Mehmetçik. Ben ölmeden ölmeyecek bu vatan. Toprağa düştü gencecik fidanlar. Analar, eşler, çocuklar hiç dönmeyecek yiğitlerini beklediler. Haberleri kor oldu düştü gönüllere ve bir daha geri dönmedi gidenler. Ama hiç ağlamadı analar. Yalnızca Zübeyde Hanım kadar gözyaşı döktü kendi içlerine. Bunca ölümün olduğu, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adıdır Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doydukları coğrafyadır Çanakkale. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanlarıyla yazdığı destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanıyla yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, Kastamonulu, İzmirli, Diyarbakırlı, Adanalı, yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir Çanakkale. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.